Merhaba arkadaşlar, bugün biz Escape oynuyoruz. Biz şu an bir suçluyuz galiba. Hiç oynamadım bu oyunu. Bir fotoğraf vardı, cebimize attık. Orada uyuyan bir abi var. Sandalyeyi kırıyoruz. Nasıl yapacağımızı bilmiyoruz. Yeni bir seri arkadaşlar. Bilmiyorum ne yapıldığını tam. Reklamdan karşıma çıktı. Biliyorsunuz ki Crispy almaya çalıştığımız bir oyun vardı. O oyunu oynarken reklamdan karşıma çıktı. Ben de güzel gibi gözüktü yüzüme yükledim. Kazma yaptık. Şu abi görmüyor da tuğlaları kırık yapmış, bu salak yüzünden kaçabiliriz. Aha uyandı. Sıkma, elinde tüfek var. Sıkıyor sıkıyor, kaç. Abi atlama. Orada nasıl o suya atladı? Loading. Yükleniyor. Uyandık. Biz sudaydık. Şimdi niye karaya vurduk daha karaya çıkmadan ve bayılmış haldeyiz? Kız fotoğrafı var orada bir tane. Oha. Bayağı uzun bir oyunmuş. Yani belki 500 seri, 500 videoluk bir seri. Kazma iyiymiş ya. Ama orada bir şey var, şapka. 5 level diyor. Benim kazmam 1 levelmiş. Welcome, hoş geldiniz. Evimize hoş geldik. Öğrenelim, burada upgrade ediyoruz 6 tahtaya. Claim. Uy, artık damage 10'dan 12'ye çıktı ve 2 level oldu kazmamız. Artık buraları kırabiliriz. 12 damage. 12 hasar veriyoruz yani arkadaşlar. Çoğunu zaten damage'in İngilizcesi biliyordur ama hasar. 3 level diyor ya. Nasıl 3 level yapacağız? Yapıyoruz. 10 saniye kalmış. Çoktan geldi bile yani. Geldi. Level 3 yaptık. Orada da bir şapka var. O şapkayı almak istiyorum. Güzel gözüküyor. Aa, kargacık, ne haber? Kargacık. Bunu kırmaya devam. Artık hasarımız 14 oldu. Bu tahtayı kırarken bize demir de veriyor. Değişik bir şey ama galiba demire benziyor. Şapkayı takabiliriz. Artık şapkamız oldu. Şu an bu oyunda elimizde olan en iyi şey şapkamız. Kazmamızdan daha iyi bence. Ben şimdi burada kazacağım. Arkadaşlar hepsini kıracağım şimdi. Öyle bakarız biz. Bayağı bir odun kasacağım. Arkadaşlar artık böyle telli, aha tenekemiz var. Cam kırığımız var. Bir de tahtamız var. O gözükmüyor. 6 level mi? Bakın. Kırarken tahtayı gözükür o da. Bunları kırabiliyor muyuz? Abi hiçbir şey de kıramıyoruz. Çok gıcık oldum. Hepsi 5 level.
Bizim bayağı bir level arttırmamız lazım kazmayı. Hadi arttırak. Upgrade. Bir dakika sonra diyor. Ben bunu reklamla geç. Arkadaşlar alıyoruz yeni 4 level kazmam. 36 tane mi? Bunu 5 tane yaparsak çok şeyler kazanabiliriz. Biz şimdi şuraları araştıralım. Burayı kaç levelde kırıyoruz? Oha 5. Neyse 2 12 falan değil yani, o kadar istemem. 36 tahta yapmamız lazım. Kasacağız bunları. Canavarlı bir oyunmuş arkadaşlar. 36 mı istiyordu? Evet 36. Şimdi ben hemen bu kazmayı alacağım. Arkadaşlar alıyoruz upgrade ve 3 dakika sonra diyor. Ben yine bunu da reklamla geçeyim. Arkadaşlar sizin için 5 yağ yaptım. 20 damage artık bu. Bayağı güçlendirdik. Ben şimdi size sıkıcı yerleri göstermem için yaptım. 5 yerlik buraya hemen kırıyoruz mutlulukla. Kırıyorum ben şu an burayı. Tahta veriyor. Daha güzel bir şey varsa iyi olurdu da. Tahta değildir. Aha. Şimdi şuraları bir kırıp geçmemiz lazım. Ben niye buraya kırdım ki? Neyse. Şunu da kıralım ve sırt çantası gördüm. Galiba bir sırt çantası. Aldık da ne oldu anlamadım. Ama bakın kuşlar var ya. Şimdi yeni kazma mı yapsak? Önce biraz kasalım bir şeyler burada. Bu binayı yıkalım. Çok iyi bir binaymış ha. Çok kaliteli. Duvar 30 level istiyor kırmak için. Arkadaşlar bir şey fark ettim. Şu çitleri kırmak 30 level istiyor. Şuradaki 35. Buradaki 30. 18 tane de şeyden lazımmış. Bizde ondan yok. Nasıl yok? Bunu kıralım hemen. Aha <coughs> buraya hiç girmedik. İçeride insan olan bir yer istiyorum. Abi ne diyorsun ya? Aha bir canavar. Nereye abi, gel VS'ye. Aha. Ya keşke buraya başta girseydik. Önemli şeyleri kaçırmışız. 9 level. Yok çok istiyorlar. Ama ben şimdi kendimi nasıl göreceğim? Evin çatısı var. Ha, böyle. Abi. Sen silah vermem lazım diyor. Ver bakayım.
Abi aslansın. Yakışıklıyız ha. Çok da değil ama. Abi aslansın. Korkuyorum, ben seni kurtaracağım abi ya. Arkadaşlar. Hızlı kasıldık bence. Abi burayı kırayım ya. Abi sen niye bu kadar korkuyorsun? Halledeceğiz abi. Buraya giremez canavarlar ya. Abi korkak çıktı. Bir tane daha tenekeden lazım bize ya. Bu 9 levelde. Yılan yok oldu. Şu ne? Saman gibi bir şey verdi. Şimdi bir tane daha tenekeden lazım bize. Ama yok. Arıyorum da ya. Arkadaşlar ya. Zor oyunmuş. Dur burayı kıralım. Aha. Aldım. Cidden oraya girmeden aldım. İçindekine. Şimdi upgrade atmaya gidiyoruz. Atıyorum valla. Ne? 6 dakika. Arkadaşlar aldık. 6 levellik burada kırılacak çok şey vardı gibime geliyor. Bayağı şey var evet. Aa çantamız buradaymış. Buraya bir şeyler takıyoruz. Güzel güzel. Ben ne olduğunu anlamamıştım ya. O mine yerine gittik de orada pek bir şey yapmadık. Bu neymiş? Abi hepsi de gerçek paralı. Bir dakika, orada reklamlı bir şey yok. Arkadaşlar şu special chest'i açacağız. Şimdi biz aldık. Yeni tişört geldi. Şimdi şundan açacağız normal chest'ten. Arkadaşlar geliyor. Nana pantolon aldı. Aldık. Şimdi onları takacağız. Bakalım yakıştı mı? Ayakkabılarımız hala yeni bir şeyimiz yok orada. Bunlardan da varmış bizde. Yani çok şeyimiz varmış. Neyse mine yerinde şurada kaç level istiyordu? 9. Mine burası kırılıyor. Kırılıyor. Çok basit kırılıyorlar. Arkadaşlar iyi ilerledik ha 8 dakikadır. Gerçi ben 8 dakikadır daha uzun süredir oynuyorum da abi geliyor bu. Sık. Aferin. Aferin. Aslanımsın. Orada ne var? Onu alacağım. Ay örümcek var. Gitti. Bu ne? 9 level. Sen nesin? 9 level. Aynılar zaten. 7 level mi? Abi tahta mı? Normal tahta ya.
Nereden geldik biz buraya? Çok karışık. O yeşil şeyler ne? Yaratığın kanı. Kim istiyor? Ha, ben şimdi hemen bunları toplayacağım arkadaşlar. Arkadaşlar burada bir depo buldum. Burada teneke falan var. Artık burada bayağı bir kasılırım. Arkadaşlar yeter şey kastık. O teneke yetmiyormuş ya. Arkadaşlar teneke yetmiyormuş. Şimdi yetiyor. Evet ve upgrade'imizi attık. Çok iyi olacak. Aldık. Level 7. Şu için kaç istiyordu bir kontrol ederim. Çünkü oraya hemen kırmak için kasılmak istiyorum. Aha 7 istiyormuş. Girebiliyoruz. Şu an mutlu oldum. O ne? Farecik geçti. Bu arada bunun içindeki ne ya? Animasyon gelmedi. Burada da kasım yerleri varmış diye. Ne diyor? 140 tane tahta. Çivi nasıl alacağız? Abi şuraya kırmalı mıyız? Kaç level? 8 level abi sen şaka mısın? Abi sen şaka mısın? Şu an 57 tane odun kasacağım. Arkadaşlar odun kastık. <laughs> Ben ciddi diyorum. Ya bayağı zormuş. Level kaç istiyordu? 8 miydi? Evet 8 yapacağız şimdi. Ya arkadaşlar şuna bakar mısınız? 40 tane odun daha kasacağım ya. Yuh. Arkadaşlar her şeyi kırdık. Her şeyi. Çok yoruldum gerçekte. Aha güzel bir balta geliyor. 13 dakika sonraymış, ben atlayacağım reklam. Aldım. Şimdi gitmemiz gereken yerlere gidiyoruz. Çok şey yaptık. Çok iyi gidiyoruz. Kaç levelde? Benimkisi 8 vallahi, 9'a şu an yapmayacağım onu. Ama neredeydi o kıracağımız yer? Şu muydu 8'lik? Aha gerçekten buymuş. Hadi hadi, hem de orada çivi şeyi var. Nail yazıyor. Nail. Nail da çivinin orada yazıyordu. Galiba çivinin İngilizcesi nail, daha yeni öğreniyorum. Çok da zeki değilim. Uy, 20 demir, 5 nail.
Oo, 5 dakika sonra diyor bize kaç çivi lazım? Ama bakalım. 30 tane mi? Arkadaşlar ben çok şey kasmalıyım bunlar. Anca bunu kırabiliyorum. Ötekiler kırılmıyor. 11 istiyorlar. Kasma yeri buldum. Çok mutluyum. Arkadaşlar 5 çivi yaptık ha. Şimdi onları bırakmaya gidiyoruz. 25 çivi kaldı. Ne kadar oynuyorum? 12 dakika olmuş valla. Şimdi daha çok çivi yapmaya gideceğim. 12 dakikada iyi bile kasılmışız. Aldık 9 çivi arkadaşlar. Bayağı zor verilmiş ya. Fixleyelim. Daha 16 tane çivi lazım. Nasıl yapacağız bu kadar? Arkadaşlar azıcık daha kasılmamız lazım ya. Arkadaşlar demir kıtlığı yaşıyorum. Şuradan azıcık çivi alalım. Aldık çivilerimizi. Woohoo. Daha ne kadar yapabilirim? 4 tane daha yaparım. Yani 4 tane daha yaparsak 4 tane daha çivi yaptık. Şimdi kaç kaldı bakalım? 3. 3 tane daha bence bu kadarla yaparız ya. Ama niye 2 ya? Niye 2? Arkadaşlar reklamla 10 tane aldım. Şimdi 4 tane yapacağım. Arkadaşlar bitti. Jet gibi fırlayayım. Apple. Lan ne yarım saati. Şimdi onun yerine 20 tane reklam izleyeceğiz. Umarım birdir. Bir reklam kaldı. Bitti. Ha, şimdi ne oldu? Raydan dümdüz ilerlemeli. Durun ya, claim all. Ha, ne yapıyoruz ya? Bunu crack. Ya ne olmuyor? Benimki 8 level daha. 2 level daha. Hemen kasmalıyım onu, yoksa öleceğim. Bunu kırmamı söylüyor ama bu 9 level. Hemen 9 yapacağız. Sonra bunu kıracağız. Sonra onu yapacağız. Ya ulan niye çivi istiyor? Şu an bu çivi benim moralimi bozdu ya. Arkadaşlar bayağıdır oynuyorum, artık kazmamı 9 level yapabilirim. Şunu. Daha bunu da mı yapacağız ya? Bunu da yapacağız. Hepsini bu videoda yapacağız. Kazmamızı 10 level yapacağız ve ya arkadaşlar bayağı zor şeyler yapıyoruz. 16 dakika. Şimdi ben bunu hemen aldım arkadaşlar. Birazdan mola vereceğim gerçekte. Şuraya kırmamı söylemişlerdi. Yes. Yes. Başardık. Yes. 15 tane çivi yapacağım şimdi. Ama gerçekten arkadaşlar molaya ihtiyacım var şu an.
Gerçekten molaya ihtiyacım var gibi hissediyorum. Biraz kasılayım. Azıcık daha hemen molaya gireceğim. Gerçekten. Arkadaşlar buranın kilidini açmamışız. Kırmaya gidiyorum. Kırabiliyormuşum. Bayağı level atladı. Kazmamız artık. Kıtlık çekiyorum gerçekten bu oyunda. Nerede? Hiç demir yok ya. Arkadaşlar. Bayağı <laughs> oynadım ve yarım saat falan mola verdim. Fix diyorum. Aha bunu da yaptık. Ben şimdi 10 level kazma yapmak kaldı. Arkadaşlar 8 dakika kaldı. Bitti. Çektik burayı. Bu kaç ya? 10 level. Level 10. Bakın level 10 kazma yapmak için neler isteyecek bizden. Oo, 7 çivi. Çok basit değil. Çünkü hiç demir bulamıyorum. Arkadaşlar demir buldum. Çok mutluyum. Ew, her şey buraya kadarmış. Bitti. 18 demir topladım. Çok iyi oldu. Arkadaşlar şu an çivi kaldı. Arkadaşlar yaptık. Vallahi yaptım, gidiyorum. Ala ver. Ala ver. Kırıyorum arkadaşlar orayı. Vallahi onu ver. Kır abi. Cidden şurayı kırıyorum ya. Saatler sonraki emek, saatlerce verdiğim emek. Lan bitmiyor. Abi kırır. Kırdık. Vallahi kırdık. Yuh. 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 Neyse arkadaşlar, ne olacak sıradaki bölümlerde? Ben şimdi bu videoda bunu göstermeyeceğim. Videomuz burada biter. Sıradaki bölüm nereye gideceğimizi öğreniriz. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.